Van'ın Muradiye ilçesinde Sağlık Van projesi kapsamında mobil KETEM aracı İlçe Sağlık Müdürlüğü yerleşkesinde hizmet vermeye başladı. 13 Aralık'a kadar hizmet edecek olan mobil KETEM aracında sık görülen sağlık sorunlarından olan bağırsak, rahim ağzı ve meme kanseri taramaları gerçekleştiriliyor. Mini hastane formatında dizayn edilen KETEM aracı 30 yaş üstü kadınlara ve 50 yaş üstü bütün erkeklere hizmet vermeye devam ediyor.
Kanser taramaları yapıldığını duydum ve geldim. Kırsaldaki kadınlar için, bizim çalışan kadınlar için zaman bulamayıp, merkeze gidemeyip de böyle bu hizmetlerden faydalanmak bizim için çok çok iyi. İyi ki denk geldik, iyi ki geldiler. Biz kadınlar için çok iyi. Çok mutlu oldum. Çocukların da ağız taraması yapılacak aynı zamanda. Onlar da okula gittiği için pek fazla zaman bulamıyoruz. Okul saati tam denk gelmiyor sağlık hizmetlerini almamız için.
Van Valiliğimizce başlatılan Sağlık Van projesi kapsamında mobil KETEM aracımız 13 Aralık'a kadar müdürlüğümüzün bahçesinde hizmet vermeye başlamıştır. 30 yaş üstü bütün kadınları, 50 yaş üstü bütün erkekleri taramalarını yapmak için bahçemize bekliyoruz. Şu an içerisinde bağırsak, rahim ağzı ve meme kanseri taramaları yapılmaktadır. Erken fark ederseniz çok şey fark eder. Unutmayın ki erken teşhis hayat kurtarır.